Dinlendirme havuzu krokiye uygun olacak şekilde su yönetimi birimine ekiple beraber taşınır. Önce direkler brandanın uygun yerlerinden geçirilir. Daha sonra ayaklar direklere bağlanılır. Bu ekip halinde uyum içerisinde olmalıdır. En az iki kişi bir ayağı bir de direği tutmalıdır. Brandaya geçirdiğimiz ayaklar tentenin dışında kalacak şekilde konumlandırılmalıdır. Sıralı şekilde borular direklere yerleştirildikten sonra su tankının tamamen açılması, gerdirilmesi sağlanır. Ve son olarak brandada bulunan klipsler ayaklara yerleştirilir.